Arkadaşlar merhaba. Bugün Mikail abiyle biraz muhabbet edeceğiz. Muhabbetimizin konusu uluslararası ticaret olacak. Uluslararası ticareti yaparken nelerle karşılaşıyoruz? Ne tür sıkıntılar yaşıyoruz? Onları biraz konuşacağız. Evet Mikail abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Teşekkür ederim, sağ ol. Geçen hafta ben Almanya'daydım. Ondan önce de sen İngiltere'deydin. Birçok şey yaşadık uluslararası ticaret adına.
Aynen.
Geçen hafta Almanya'daydım. Gerçekten çok iyi şeyler tecrübe ettim. Müşterilerimizle konuştuk. Ee, nasıl ilerleyebiliriz? Ticaretimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunun üzerine e, toplantılar yaptık. Sen ne yaptın İngiltere'de? Nasıldı?
Aynen, aynen katılıyorum. Yani uluslararası ticaret e, buradan oturduğumuz yerden bizim ürünümüz bu. Abi alın nasıl satarsanız satın, nasıl takarsanız takınla kesinlikle olmuyor.
Evet.
Ürettiğin ürünü bir bilmen lazım. Ürettiğin ürünün teknik detaylarına hakim olman lazım. Bunun raporlarını, efendim sertifikalarını hazırlaman ve daha sonra da gönderdiğin bu ürünün uygulama detaylarının o ülkeye uygun olduğunu görmek lazım.
Evet.
Mesela İngiltere ile alakalı uzun zamandır tecrübem buydu. Satamıyorduk. O, o ülkeye biz giremiyorduk. Girememenin sebepleri de belli. Farklı kalıplar, farklı sistemler.
Evet.
Dolayısıyla güzel oldu. İnsanları algılama adına, kafa yapılarını görme adına, üründen ne beklediklerini anlama adına güzel bir gezi oldu. Ee, burayla alakalı bunu söyleyebilirim. Ama İngiltere'de bir de başıma e, bugüne kadar hiç gelmeyen bir şey geldi. Bunu da özetle paylaşmak istiyorum. Çünkü biz bu kanalda genelde arkadaşlara şunu yapıyoruz. Biz bir dış ticaretçiyiz. Dış ticaretle alakalı olumlu ya da olumsuz tecrübelerimiz oluyor.
Evet.
Bu tecrübeleri paylaşarak sizin de başınıza bu, şey, bu tarz bir şey gelirse hani ne yapmalısınızı e, söyleme adına güzel videolarımız var.
Hı hı.
Ben şunu tecrübe ettim. Yaklaşık yüz yüz elli uçuş yaptım yurt dışına. Bu uçuşlarda genelde e, ana uçuş firmalarını kullanmayı tercih ettim. Yani Türk Hava Yolları'nı kullandım, Lufthansa'yı kullandım, atıyorum e, Delta'yı kullandım. Yani güçlü, evet, Emirates'i kullandım, Qatar Airways'i kullandım.
Emirates kullandım. Hı hı.
Bu sefer e, şeyden kaynaklı, zamandan ve e, bulunduğum havaalanından gideceğim havaalanına e, en uygun uçuşu tercih etme adına e, Ryanair'i tercih ettim. Bilmiyordum Ryanair'in böyle bir e, uygulamasının olduğunu.
Hangi ülkeye bağlı bir havaalanı?
Ryanair e, İrlanda'ya bağlı.
Ryanair.
İrlanda firması.
İrlanda'ya bağlı. Hı hı.
Şimdi Ryanair'de şöyle bir şey tecrübe ettim. E, her firma Stansted Havaalanı'ndan Zagreb'e gitmiyor. Dolayısıyla doğru firmayı tercih etmem gerekiyordu.
Ha, senin bir planın vardı. Yani İngiltere'den e, Hırvatistan'a gitmeyi planlıyordun.
Tabii tabii benim kafamda planım vardı. Evet. İngiltere'den Hırvatistan'a, Hırvatistan'dan da Sırbistan'a geçmeyi planlıyordum.
Evet. Sırbistan'a. Evet, evet. Öyle planım vardı.
Dolayısıyla da bileti de Türkiye'den aldığım için Biraz da hızlı hareket etmem gerekiyordu.
Hı hı. Evet.
Bana en yakın havaalanından bir bilet alıp Zagre, e, Zagreb'e geçmem gerekiyordu.
Hı hı.
Şimdi orada şunu gördüm. E, bu tarz firmalar, Ryanair tarzı firmalar check-in'den dahi e, para alıyorlar. Mesela bu ilk defa başıma geldi.
Vay be. Evet.
Yani nedir? Ben Türk Hava Yolları'na giderim. Son on dakikada olsa e, gittiğimde hemen check-in'imi alır içeri girerim.
Check-in'ini yaparsın. Tabii.
Şimdi buraya gittiğimde tabii edilmiyor.
Herhangi bir ücret de talep edilmiyor.
Şimdi buraya gittiğimde bana dediler ki ya bizim sistemimiz biraz farklı. Atıyorum elli beş sterlin para ödemen lazım.
Hayır.
Ya olayın parasında değilim.
Evet.
Ama olayın e, ya sonuçta ticaret yapıyoruz. E, ticaret nedir? Her şeyi doğru e, ayarlayabilmektir. Şimdi seksen euroya bilet alıp elli, elli beş euroya check-in yaparsan bu sana e, çok hoş gelmez.
Yani. Tamamen saçmalık tabii.
Değil mi?
Tabii.
Şimdi birincisi böyle bir şeyle karşılaştım. Yani ana hava yollarının dışında, hava firmalarının dışında böyle e, ucuz uçtuğunu düşünen firmalarla bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ha buradan Ryanair'i de kötülemek istemiyorum. Belki o onların satış stratejisidir. Ama ben böyle bir şeyle karşılaştım ve bu bana hiç şirin görünmedi.
Evet.
Bu birincisi. İkinci check-in, evet check-in.
Birinci problemin check-in'de yaşamış oldun. Yani ekstra bir bedel istendi.
Tabii tabii tabii.
Sen o bedeli ödemek zorunda kaldın.
Psikolojik olarak aynen.
Ee, o şekilde check-in yapabildin.
Bu karambolde e, bir de valizimi verdim. Ama valizimle alakalı bana herhangi bir e, şey vermediler, evrak vermediler.
Evrak.
Çünkü orada bir karambol yaşadık.
Evrak verilmedi.
Yani niye böyle oluyor, niye öyle olmuyor, yapardınız, yapmazdınız falan.
Evet.
Neyse çantamı verdim, çıktım. Abi Zagreb'e indim saat on ikide. Ve burada da kötü bir tecrübe edindim aslında. Saat on ikide Zagreb'e indiğimde e, valizler gelmiş. Herkes valizini alıyor. Benim valiz yok. Lan zaten check-in yaparken benden elli beş euro aldığın için, elli beş sterlin aldığın için beni gerdin, strese soktun.
Evet.
Döndüm bir de burada bana valizin yok.
Valiz yok. Ortada yok.
Bekledim, yok, valiz yok. Girdim içeriye, ya kardeş valizimiz. Ya e, son valiz de geldi, sizin valiziniz gelmedi. Büyük ihtimal İngiltere'de kalmıştır. Yarın size bilgi veririz. Şuraya bir bilgi formu doldurun.
Evet.
Formumuzu doldurduk. Bir de mail attık. Dedik böyle böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Tamam, bu olayın görünen boyutu ama görünmeyen bir boyutu var. Ben oraya bir iş gezisi için gitmişim ve iki gün boyunca hem Zagreb'de yani Hırvatistan'da hem Belgrad'da yani Sırbistan'da görüşmelerim var.
Tabii.
Orada beni stres ettin. Geldim buraya, valizim yok. Otele gideceğim, üzerimi değiştirecek elbisem yok.
Evet.
Bir, sonuçta bir iş gezisine çıkmışsın.
Kesinlikle. Elbise dışında bir de şöyle de bir şey var.
Stres.
Mesela müşterine sunmak için numune götürüyorsun.
Katalog.
Katalog götürüyorsun, hediye götürüyorsun ve bunların hiçbiri elinde yok.
Hediye. Maalesef.
Yani berbat.
Disaster. Yani tam bir disaster bu. Aynen.
Aynen öyle.
Sonra e, bir şekilde bu geziyi yarı uyu, yarı uyanık tamamladım.
Evet.
Çünkü otelleri de kullanmadım artık iki gün boyunca. Niye kullanayım?
Hı hı.
E, gidecek doğru düzgün e, valizim yok, şeylerim yok falan, eşyalarım yok. Neyse iki gün e, bir şekilde çözdüm.
Zar zor. Müşteriler biraz dalga geçiyorlar. Vay, valizin içinde paran mı vardı? O şöyle oldu falan. Neyse. Geçti. Geldim Türkiye'ye. Sonra karşıya yazdım. Ya böyle böyle. Ya biz aynı noktadayız. E, valiziniz çıkmadı. Biz sizden bir valiz teslim almamışız.
Evet.
Sizin e, biletinize kayıtlı bir valiz görünmüyor. Ben dedim ki ya çözmek istiyorsanız çözüm basit. Ne zaman check-in yaptığım belli.
Evet.
Check-in anındaki kamera görüntülerine bakarsınız, ben size valizimi verdiğimi görürsünüz. Çözmek istiyorsanız.
Aynen öyle.
Çözmek istemiyorsanız herhangi bir evrak yok. Dolayısıyla valiziniz kayboldu diyebilirsiniz.
Hı hı.
Onlar da bu yolu tercih ettiler. İki defa mail attılar. E, hatta üçüncüde de artık dediler ki kesinlikle aynı noktadayız, valiz yok. Ama siz ne yapabilirsiniz? E, hava yollarının, sivil havacılığın bağlı olduğu İngiltere'de bir mail adresi gönderdiler. Buradan e, bir kişiyle görüşebilirsiniz ve bir üst merci burası.
Evet.
Buraya şikayet edebilirsiniz diye. Şimdi ben de bunu yaptım.
Sen sonucu bekliyorsun şu anda.
Sonucu bekliyorum.
Evet, evet.
Şimdi bu ama neyi tekrar orada neyi tecrübe ettim? Yaklaşık yüz, belki yüz elli bilmiyorum. Defa yurt dışına çıktım.
Hiç böyle bir şey yaşamadın.
Evet. Yüzde bir oldu. Yüz defa çıkmışsam yüzde bir oldu.
Evet, yüzde bir ihtimal var. Böyle bir şey yaşama <laughs> ihtimali.
Böyle bir şey var.
Evet.
Valiz önemli bir şeymiş. Bunu ben bu sefer tecrübe ettim.
Kesinlikle. Valiz önemli, seçtiğin havayolu firması çok önemli.
Evet. Sürprizlere açık olmamak lazım.
Ee, evet, evet. Ben şimdi geçen hafta Almanya'ya gittim. Anadolu, Anadolu Jet'le gittim.
Hı hı.
Çok şükür bir problem yaşamadım. Herhangi bir problem olmadı. Gayet tıkırında her şey yolunda gitti.
Hı hı.
Ama işte Ryanair'de sen böyle bir şey yaşamışsın.
Evet.
İzleyicilerimiz de bu konuda gerçekten dikkatli olsunlar.
Evet.
Ee, sıradan hava yollarını seçmesinler, doğru mu?
Hayır, seçebilirler.
Hı hı.
Tut ki seçtiler.
Ha, valizlerini vermesinler.
Bütün risklere açık olsunlar. Bir, e, check-in gibi bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Check-in'den ücret almak gibi.
Evet.
İki, valizinizi verirsiniz ama alamayabilirsiniz. O yüzden mümkün mertebe daha çok evrakla kendinizi destekleyin.
Hı hı.
Fotoğraf çekin, ne bileyim evrağı e, alın.
Evet.
Hani ben verdiğim valizin bana gelmemesi gibi bir şey ben normalde hiç düşünmüyordum.
Yani.
Yani valiz yok demek ne demek? Verdiğim valiz, ben vermişim valiz değil mi? Dolayısıyla hani e, dış ticaret süper e, ama altında bir sürü sekmeler var.
Hı hı.
Bunlardan bir, birisi de ulaşım.
Evet.
Uçak kullanıyorsun. Uçakla alakalı e, bu tarz tecrübelerle karşılaşabiliriz.
Aynen öyle.
Tamam Emre Bey.
Tamam. Teşekkür ederim Mikail abi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol.